Renk renk modeller, çeşit çeşit desenler. Hepsi Gaziantep'te ilk kez düzenlenecek olan Gelinlik ve Abiye Fuarı'nda görücüye çıkıyor.
Gaziantep'te ilk kez düzenlenen Gelinlik ve Abiye Fuarı yoğun ilgiyle karşılandı. Firmaların ve vatandaşların beğenisine sunulan özel tasarımlar podyumda görücüye çıktı. Podyumda boy gösteren mankenlerden olan Şebnem Schaefer, Gaziantep'te olmaktan dolayı ayrıca mutluluğunu ifade etti.
Çok güzel bir defile oldu. Ben çok büyük bir heyecanla ve mutlulukla çıktım. Podyumdan tutun, organizasyonundan tutun her şey çok güzel. Antep'e çok gelmesem de Antep'e severek geliyorum. Ayrıca kıyafet tasarımları çok güzel, çok beğendim. İlk giydiğimden andan itibaren çok mutlu oldum yani bu gelinliği taşıyarak. Çünkü biz çok gelinlik giymişizdir hayatımızda. O yüzden artık hangi gelinlik güzel olur olmuyor bir şeyimiz oluyor, bir bilgi sahibi <laughs> oluyoruz artık. Bir de yemeklerini ben çok severim Antep'in. Bu akşam da bir sıra gecesine davetliyiz. Bakalım nasıl geçecek, İnşallah iyi geçecek. Bu arada ben zorluklarla geldim, onu söyleyeyim. Bu sabah geldim. Aslında biraz rahatsızım. Ona rağmen açıldım ben burada. Defile olunca, yine iş olunca açılıverdim. <laughs>
Katılım şu an ilk sene olmasına rağmen güzel. Katılım beklediğimizin üzerinde bir katılım mevcut şu an. İş satış da mevcut. İnşallah ilerleyen yıllar için daha umutluyuz şu an bu geldiğimiz nokta. Zor da olsa güçlüklerle bu fuarı gerçekleştirdik. Şu an bir yatırım amaçlı ileriye doğru güzel bir yatırım.
Biz yıllardır, 18 senedir İzmir'deki fuara katılıyorduk başlangıcından beri. Gaziantep'te bu Moda Günleri adında ilk fuar oluyor. Şöyle çevre illerden çok fazla gelen var. İç Anadolu'dan yine müşteriler var. Gayet güzel gidiyor. İlk olmasına rağmen, havaların da bu kadar soğuk olmasına rağmen güzel gidiyor. 2025-26 ürünlerini tanıtıyoruz gelinlik ve abiyelerde.
Fuar açıkçası Gaziantep için çok önemli bir adım. Gaziantep'teki gelinlik üreticileri için çok önemli bir adım. Bunun için çok emek verdik. Kısa sürede güzel işler çıkarmaya çalıştık. Çevredeki iller olsun, İzmir olsun, İstanbul olsun burada bir pazar oluşturmaya çalıştık. Modellerimiz genelde taşlı modeller bu sene rağbet görüyor. İşlemeli modeller rağbet görüyor.